Kuzey İngiltere'de Nottingham bölgesinde 3 yıldır bölgenin en büyük Türk toptancısı olarak hizmet veren Nottingham Bazaar 3. yılına özel birçok üründe büyük indirimler uyguladığını duyurmuştu geçtiğimiz hafta. Şimdi firmanın genel müdürü Murat Şükrü Acar'la indirimde olan ürünleri konuşuyoruz. Efendim, Londra Aktüel ekibi olarak İngiltere'nin kuzeyi Nottingham'a geldik. Nottingham Bazaar Cash and Carry'nin hemen önündeyiz. Yanımızda da bu işletmenin genel müdürü Murat Şükrü Acar bizlerle birlikte. Geçtiğimiz hafta programımızı izleyenler bilirler. Bu Cash and Carry'nin açılışını 3 sene önce gerçekleştirmiştik. Biz de ekip olarak buradaydık. Şimdi geçen 3 yılın ardından işletme sahibi Gökhan Bey dedi ki biz müşterilerimize 3. yılımıza özel bütün ürünlerde birçok kalemde indirim uygulayacağız. Şimdi hem Cash and Carry'yi size gezdirmek istiyoruz hem de indirimde olan ürünleri göstermek istiyoruz. Aslında kısa süreliğine bir indirimde ama şu an bu programı izledikten sonra Nottingham Bazaar'a ulaştığınızda bu indirimlerden yararlanabileceksiniz. Murat Bey, nasılsınız?
Çok iyiyiz, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz vallahi. İngiltere'nin bu güzel havalarında hem keyfini çıkartıyoruz hem de sizi tekrar görmek bizleri mutlu ediyor. İsterseniz şöyle içeri geçelim çünkü burası çok büyük bir alan, değil mi?
Evet, 5000 metrekare kapalı alanımız var. Kendimize ait otoparkımız da mevcut zaten. O yüzden müşterilerimiz rahatça burada gelip alışverişlerini yapabiliyorlar.
3 yıl geçti aradan. Bundan önce Leicester'daydınız. Bugün 3 yıldan bugüne kadar da Nottingham'da devam ediyor. İşler nasıl gidiyor onu soralım.
Vallahi serüvenimiz çok iyi gidiyor. Biz gayet memnunuz. Müşterilerimiz de çok memnun. İşimizi de severek yapıyoruz. O yüzden de gün geçtikçe de hem şirketimiz büyüyor, hem dostlarımız büyüyor, müşterilerimiz büyüyor. O yüzden çok iyiyiz.
Çok iyisiniz. Şöyle içeri geçelim, hem ürünleri gösterelim hem de fiyatları.
Buyurun. Buyurun geçelim.
Şöyle girerken dikkatimi çekti. Blue charcoal dediğimiz bu mavi kömür. Bunun özelliği nedir?
Biraz daha uygun fiyatlı bir ürünümüz.
Öyle mi?
Evet.
14.99 efendim.
Evet.
Buradan başlıyoruz. 12 kilogram blue charcoal. Buraya girdiğimizde yine farklı kömürler bizleri karşılıyor. Yine malzemeler.
Yine burada züccaciye ürünlerimiz, ev hanımlarının olmazsa olmazları, kahve makinalarımız, çaymatiklerimiz, çay bardaklarımız mevcut. Burada yine promosyon ürünlerimiz mevcut.
Evet.
Böyle devam edecek olursak bu tarafta paketleme, packaging bölümümüz mevcut. Yine restoranların ihtiyaçları, bütün malzemeleri burada bulabilirler.
Şimdi geçen hafta bahsetmiştik slipler. Slipler efendim 1.99 değil mi?
Evet, slipler hala devam ediyor. 1.99 promosyonumuz devam ediyor.
Ve rengarenk dediniz. Renkli renkli.
Rengarenk.
Bunların bu renklerin çeşitleri neye göre değişiyor bilmiyorum ama.
Tabii bunların hepsini hanımlar çok iyi biliyor bunları.
Hanımlar bilirler.
Hı?
Burada 16 kilogramlık pizza unumuz mevcut.
Bravo unumuz 3. yılımıza özel 13.49, 16 kilo Bravo un.
13.49 değil mi? Evet. Böyle devam ediyoruz.
Devam edelim isterseniz. Tabii. Burada yine çeşitli unlarımız var. Restoranlarımız ve tekeveylerimiz için. Yine Türkiye'den özenle getirdiğimiz bakliyatlarımız, bulgurumuz, pirincimiz, nohutumuz, fasulyemiz hepsi mevcut. Hem Türkiye'den hem de dünyanın birçok ülkesinden ürünlerimizi getiriyoruz ama özenle seçip getiriyoruz.
Farklı farklı görüyorum ben burada. Mesela böyle paketlenmesi de farklı ürünler mevcut.
Evet. Evet.
Zaten buradaki işletme özellikle siz herhalde restoran take away kimlere hitap ediyorsunuz daha çok?
Evet, ağırlıklı olarak bizim Türk restoranları, tabii ki diğer mutfak, diğer ülke mutfaklarına da hitap ediyoruz. Ama özellikle Türk restoranlarında aradıkları her ürünleri bizde bulabilirler.
Bu arada hala bulgurların, ince bulgurun yanından geçiyoruz.
Evet, bunlar
Pirinçler, durular.
duru markalarda ve diğer kaliteli diğer ürünlerimiz de mevcut hepsinden. Ev hanımlarının yine dükkan sahiplerinin istediği ürünleri burada bir çatı altında bulabilecekleri bir yer.
Değil mi?
Evet, gördüğünüz gibi
Burada yine take away'ler için paketler mevcut.
bu paketler, işte doğaya saygılı ürünlerimiz mevcut burada. Yani doğada eriyebilen ürünler, yeni nesil ürünler de biz tercih ediyoruz doğanın korunması açısından.
Öyle mi? Bunların çoğu Türkiye'den mi geliyor?
Dünyanın her yerinden geliyor. Türkiye'den gelen tabii ağırlıklı Türkiye ile biz hani ticaretimizi Türkiye ile yapmaya çalışıyoruz ama bazı noktalarda tabii farklı ülkelerden de alışveriş yapabiliyoruz.
Bazı noktalarda da evet, plastik bardakları görüyorum. Şimdi dikkatimi çeken burada eldivenler mevcut.
Evet, sarı bezlerimiz yine burada.
Sarı bezler. Evet.
Sarı ve bunun da <laughs> hanımlarımız istedi, biz de yaptık, getirdik.
Sadece sarı değil, burada pembesi, mavisi de mevcutmuş.
Farklı renge, pembe renk ve mavi renk de getirdik. Sarı bezlerimiz aynı özellikte.
Öyle mi? Aynı ama özellikleri. Renkleri farklı.
Fiyatları da aynı ama sadece renkleri farklı.
Rengi.
Evet, evet, evet.
Evet. Yani Türkiye'ye giderken bunu çok mu hediye götürüyorlar?
Çok götürüyorlar. Yani yazın biz burayı yazın dolduruyoruz.
Gerçekten. Niye Türkiye'de yok mu bu?
Türkiye'de yok herhalde, bilmiyorum neden. Burayı dolduruyoruz. Her hafta tekrar bitiyor, bir daha dolduruyoruz yazın.
Şimdi Türkiye'ye de yolculuklar yavaş yavaş başladı okulların kapanmasıyla birlikte. O yüzden bu şu an burada vermiş olduğumuz fiyatlar da aslında çok fazla zaman kaybetmeden gelip yararlanmanız gereken fiyatlar. Çünkü dediğimiz gibi normalde bir haftalık bir süre tanımışlardı ama Murat Bey'e dedim ki ben bir hafta olmaz, biraz daha uzatalım. Dedi ki o zaman bu haftada bu yayınla beraber buraya ulaşan tüm müşterilerimize bu fiyatlardan yararlanması için olanak sağlayacağız. Onun dışında efendim devam edelim şöyle.
Evet, böyle devam edersek temizlik ürünlerimiz, mutfak ürünlerimiz burada mevcut. Tabii hijyen ürünleri, restoranların yine istediği, belediyelerin istediği hijyen ürünlerimiz mevcut.
Bunu bütün işletmelerin bulundurması gerekiyor.
Tabii ki kanunen bulundurması gerekiyor. Biz de o konuda müşterilerimize destek olmaya çalışıyoruz. Pizza kutularımız, yine takeaway ürünlerimiz burada göründüğü üzere.
Evet.
İsterseniz, evet burada, evet, pizza kutularımız, sularımız, birçok farklı çeşidi var.
Zaten burada örnek var bir tane. Bu zaten bizim her yerde sıklıkla karşılaştığımız suların birçok farklı çeşidi.
Yine Türkiye'den Türk ürünleri de getiriyoruz. Didi, soğuk çay didimiz var. Böyle geçecek olursak burada yine restoranlar için Cam sularımız mevcut.
Tabii. Ne güzel.
Türkiye'nin en erikli, kaliteli.
Erikli'nin cam suyu öyle mi? Hayat cam.
Bunlar da yine promosyonda 3.99, yine bu aya özel. Hayat suyumuz mevcut. Cam suyumuz, o şekilde devam edebiliyoruz. Konservelerimiz, burada tabii şişe içecekler, glass kola, diğer ürünler mevcut.
Bu arada suların yanından geçtik. Sularda da vardı kampanya.
Sularda kampanya devam ediyor. 3.99 plus VAT.
Hayat 24'lük değil mi?
Hayat suyumuz 24'lü hayat suyumuz 2.99 plus VAT. Evet, evet.
Evet. Orada güzel bir poundluk bir indirim var.
Evet, kesinlikle. Kaçırmasınlar deriz.
Kaçırmasınlar, kaçırmasınlar.
Kaçırmasınlar bu sıcak günlerde.
Aynen. Yok. Şimdi kolaların yanından geçiyoruz.
Evet.
Kolalar burada mıydı? Neredeydi?
Gazozlarımız var, kolalarımız var.
Gazozlar.
Yine
Türk gazozları mevcut. Uludağ, Çamlıca.
böyle pirinçlerimiz mevcut restoranlar için.
Zaten pirinç bayağı alabildiğine farklı çeşit.
Alabildiğine pirinç, evet.
Bakliyat ürünleri.
Dimes meyve sularımız mevcut. Bunlar da yine promosyonlarımız var. Kutu içeceklerimiz. Onlar da size isterseniz göstereyim şurada.
Heh, kutu kolalar değil mi?
Evet, kutu kolalarda indirimimiz var.
Pepsi'lerde de vardı, unutmayalım.
Pepsi'lerde de var. Pepsi bottle 1,5'luk 4.39.
1,5'luk altılı Pepsi ve kola, Coca-Cola 1,5'luk altılı 5.49.
Evet, o da 5.49. Kutu kola, Ken Kola Euro, bu da 7.99 plus VAT.
Bu.
Evet.
Euro dediğimiz Avrupa'dan geldiği için.
Evet, Avrupa'dan geldiği için.
Farkı fiyatı.
Farkı sadece fiyatında indirim oluyor. Evet, evet.
<laughs> Kola zaten dünyanın her yerinde kola. Şimdi buraya geldiğimizde yine çaylar mevcut.
Kesinlikle.
Onun dışında çaylarda Mevlana çay var mı? Nerede?
Çaylar bu. Mevlana çayımız 7.99 1 kilo. Bu şekilde.
7.99 1 kilo.
7.99 1 kilosu.
Bunu da Türkiye'ye giderken götürüyorlar sanırım.
Bunu da götürüyorlar. Evet, bu kesinlikle ev hanımları, akrabalara, eşe, dosta götürüyorlar.
7.99'a güzel bir hediye tabii Türkiye'ye giderken.
9.99'dan 7.99'a.
Normalde 9.99.
Evet.
Yani bundan bir 5 tane alırlarsa 5 tane aile herhalde gittiklerinde seviniyor arkadaşları. Burada kuru yemişler mevcut.
Yemişlerimiz.
Yine Tadım'ın ve Aytaç'ın.
Yine burada dolabımızda çeşitli peynirlerimiz, yoğurtlarımız, kahvaltılıklarımız mevcut. Buzluk ürünlerimiz, buzlu ürünlerimiz.
Salça.
Salçamız, öncü teneke salçamız 6.99. Tatlı biber salçamız var yine burada. 14.99.
Normalde 15.99.
Normalde 15.99'du. Daha pahalıydı aslında. Biz devamlı düşürüyoruz. Da, ucuzluğun da ucuzluğu. Yine restoranlarımız için burada zeytinlerimiz var. Çeşit çeşit zeytinler mevcut. Tekeveyler için ürünlerimiz mevcut.
Kesinlikle şöyle dolaba, evet, soğuk cold room dediğimiz bu dairy, fruit and vegetables, yani burada meyve ve sebzelerin olduğu bu cold room'a girelim.
İsterseniz dolabı bakalım. Evet. Evet, burada sebze ve meyve reyonumuz. Haftada 3 sefer sebze meyvemiz geliyor. Gayet temiz ve güzel. Yine burada hellim peynirleri, restoranlar için ayranlar, pizza peynirleri, kahvaltılık peynirlerimiz, yoğurtlarımız mevcut. Sucuklar var orada. Efe Paşa sucuklarımız mesela. İşte çeşitli ürünlerimiz bu şekilde burada koruyoruz.
Hemen şuradan geçtiğimiz haftadan aklımda kalan süt diyarı.
Bu değil mi?
Evet.
Tam yağlı süt diyarı
Süt diyarı 6.99.
6.99. Pınar'ın tam yağlısı ne kadar?
Pınar'ın tam yağlısı 7.99.
Öyle mi?
Evet.
Oo, o da bayağı indirimde. Londra'da vallahi 12.99, 13.99.
Evet, biz Londra'dan daha ucuzuz.
Evet, şöyle yeteri kadar serinledik herhalde. Şimdi bu tarafa doğru devam edelim efendim. Var mı burada?
Evet, burada size üstüne basarak söylemek istediğim kendi markalı ürünlerimizi artık biz yapmaya başladık.
Buyurun. Oo, Nazar mayonez.
Nazar mayonez. Evet, Nazar mayonezimiz bu da promosyonda. 12.99.
Kaç kiloluğu bu?
10 litresi.
10 litre mayonez 12.99.
Evet.
Bayağı iyi.
Evet, kesinlikle çok iyi. Yine burada Nazar Jalapeno'muz var. Bunları da tabii Türkiye'de yaptırdık.
Oo, jalapeno.
2.99 Nazar Jalapeno.
Bu da bayağı restoranların çok tükettiği bir şey.
Evet.
Özellikle pizzalarda değil mi?
Pizzalarda çok iyi gidiyor kesinlikle. Burada turşularımız mevcut.
Turşular.
Onu biz yaptırdık.
Öyle mi? Ha, orada Pınar markasıyla ilerliyorsunuz.
Pınar turşularımız var. Burada Pınar.
Bu da sizin markanız.
Bu da bizim markamız, evet.
2.99.
Evet, bunlar da promosyonda hepsi.
Vallahi 2.99'a yani 3 kilo salatalık almak bile zorken turşusu herhalde bolluk zamanında yapıyorlar bunu.
Evet. Aynen öyle. Bu da restoranlarımızın olmazsa olmazı nar eşkimiz bizim. Şöyle isterseniz ben size göstereyim hemen hızlıca.
Ha.
Pardon.
Tabii tabii tabii. Nazar.
Nazar, bu da bu aya özel bir boksu, bir kutusu 14.99. İçinde 12 tane var. Bu şekilde
12 tanesi 1 litrelik 14.99.
kesinlikle 14.99.
Evet.
Kendi yaptırdığımız yine kendi kesinlikle aynen öyle.
Yine restoranların en çok kullandığı şeyler değil mi? Salataları.
Lemon sosumuz, lemon juice'umuz. Bu da bu aya özel 12 tane 1 litre lemon juice 7.99.
Oo.
Evet, bu tarafa bakacak olursak KTC Oil geçen hafta da bahsetmiştik. Hala devam ediyor. 24.99 promosyonumuz devam ediyor. Bu çevrede 100-120 mile kadar delivery servisimiz var. Bu servisi de müşterilerimiz bize WhatsApp hattımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan, e-mail'den bize ulaşabilirler. Deneyimli ekip arkadaşlarımız zaten birebir müşterilerimizle ilgileniyorlar. Her müşteriye bir satış temsilcisi sabitliyoruz ve onlar o müşteriyle devamlı suretle ilgileniyorlar.
Evet.
O yönden de müşterilerimiz çok memnun, bizler de memnunuz.
Herkes memnun olunca zaten 3 yıllar, 6 yıllar devam ediyor değil mi?
Herkes memnun olunca zaten kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi bu 3. yılına özel fiyatlar dedik efendim.
Hı hı.
Şimdi efendim karpuzlara geldik. Bu karpuzları ben her yerde göremiyorum. Bu karpuzları anlatalım Murat Hocam. Seni şöyle alalım.
Evet, bu
Çünkü bu karpuz gerçekten Yunanistan'dan geliyormuş.
karpuzlarımız gördüğünüz üzere
Kaç kilo abi bu karpuz?
yani kaldırmakta bile zorlanıyoruz.
Değil mi?
Bakın toprağı daha üstünde. Yunanistan'dan özel birinci kalite ürünleri seçmeye çalışıyoruz. Birinci kalite karpuzumuz bu şekilde. Biz bunları Süpermarketlere ve off-license'lara gönderiyoruz.
Evet.
Palet bazında, paletle gönderiyoruz. Her sene biz bu karpuzumuzu dağıtıyoruz bu çevredeki müşterilerimize. Sizler de gelmişken birer tane alın.
Aynen, şimdi birazdan keselim de görelim. Bu arada sadece müşterilere tekli karpuz olarak değil, değil mi? Böyle toplu da satıyorsunuz herhalde.
Tabii. Tabii palet bazında, tır bazında da satabiliriz.
Palet bazında, tır bazında da.
Tabii tabii. Tır bazında da isteyen müşterilerimiz, uzak müşterilerimiz İskoçya'dan, işte Galler'den bizlere ulaşırsalar bizler de onlara bu şekilde yardımcı olabiliriz.
Efendim şimdi de Nottingham Bazaar sahibi Gökhan Erdoğan ve satış müdürü Sibel Hanım'la birlikte son noktayı koyalım. Çünkü oldukça büyük bir yer. Murat Bey yoruldu vallahi bizi gezdirirken. <laughs> Özellikle bu son herhalde 15 kilonun üzerindeydi, değil mi? Evet. Karpuzu kaldırınca çok yorduk kendisini ama bayağı çeşit ürün var. Birçok da üründe güzel fiyatlar uygulamışsınız. Neler söyleyeceksiniz efendim son olarak?
Evet, 3. yıla özel çok ciddi fiyatlar, indirimler var. Zaten genel olarak da fiyat portföyümüz içeriye, yani gelip collection yapan arkadaşlar çok fazla indirim alabiliyorlar. Biz 3 yıla girdik Nottingham Bazaar olarak. Tekrardan siz de geldiniz, sağ olun, ayağınıza sağlık. İnşallah daha uzun yıllarda görüşmek üzere diyelim. Herkesin de Nottingham Bazaar'a bekliyoruz. En azından telefon açıp fiyat alabilirler. Her konuda yardımcı olabiliriz. Dediğim gibi bizim restoran anlamında fazlamız var. Eksiğimizin olduğunu düşünmüyorum. Yani bu konuda mütevazi değilim restoran konusunda. Ama diğer bütün iş dallarına da, yani yemek sektörüyle uğraşan süpermarketlere de elimizden geldiği kadar bütün ürünlerde yardımcı oluyoruz.
Kesinlikle efendim. Ben zaten gezerken fiyatlara da baktım. Gerçekten Londra ile kıyasladığımızda birçok üründe Londra'nın altında fiyatlar. Sibel Hanım, aradıklarında siz mi açıyorsunuz telefonu?
Ben ilgileniyorum. Ekip arkadaşlarımız da var. Ama özellikle ben ilgileniyorum. Herkesi bekliyoruz.